Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte, Mami ile birlikte güzel vuruşlar çekmeye çalışacağız.
Araba niye zıplamıyor?
Bekle. Oğlum bu adamlar bot mu lan acaba? Aman değiller galiba. Oğlum sana karı. Aman. S iki G Salih. Koş bana, bana koş, bana koş, bana koş.
Adamın canı bir.
Bana koş dedim.
Arkadaşlar adamın canı bir. Neden?
Adam öldü. S iki G Salih. Hadi lan S iki G Salih basacağız.
İmansızlar.
Otursunlar.
Kapa kapa. Biruni Üniversitesi arıyor.
Biruni Üniversitesi kim için arıyor? Senin için mi Zeynep?
Ali beni al.
Olayım sana gare alem. Ağzıma takıldı çıkmadı şarkısı. Lan oğlum arabayla gidiyorsun da araba iki dakikada bitti.
Ali gel rush atacağız.
Bir dakika mami.
Critical Ops oynayalım mı?
Evet Zehra da burada.
Takımlı. Takımlı.
Hayır.
Sonra da ben. Ali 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 gel buradan araba çalacağız.
Hadi oynarız bekle. Bekle çal sen oradan araba. Gelişmiş kontroller.
Evet arkadaşlar. Yani
Sıcak sıcak yaşıyor. Zehra. Tamam teyzem hazır. Gel hadi.
Oo. Arkadaşlar yoruma yazın. Şöyle vurunca kamera dürbün açılıyor direkt. Vuruyorsun böyle oluyor. O ne? Ha! Arkadaşlar.
Ne oldu?
Ay, mami görmen gerekiyor oğlum. Az önce ben ne yaptım?
Ne yaptın?
Ne oldu lan?
Yedim ben yedim. Yedim ben.
Bekle şu videoda.
Öz sen ayarlardan bir şey mi yaptın?
Hayır.
Gel Ali bunu bloklayacağız.
Ali bomba attı beni be.
Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle atlıyorum.
Abi adam A F K değil.
Oğlum havada vurdu. Ne güzel vurdu beni.
Elhamdülillah. Allah'tan başka hiç kimseye güvenmiyorum.
Oğlum çok güzel aldım bu arada adamı. Oğlum sana gari öyle.
Yok be. Oğlum saçımda hiçbir şey göremiyorum ya.
Ana. Beni çok güzel aldı.
Abi vallahi headshot attım. Ali hadi.
Oğlum bir dakika, ben şu an bir şey yapmaya çalışıyorum. E sadece adamı hızlı fırlatma özelliği.
İkisi de gitti.
Harikasın.
Hadi hadi biri gitti biri gitti. Yedi kişilerdeyiz.
Bir dakika, ben şu an bir şey yapmaya çalışıyorum.
Lan oğlum.
Hmm.
Oğlum. Oğlum bunlar uzaktan noob ya. <laughs> Lan telif yiyeceğiz şimdi.
<laughs> Allah'ım içinden telif yiyeceğiz.
Sekiz saniye alamam. Lan oğlum ya. Oğlum Ali ya. Al beni Ali ya. Sen açınca dürbün mü yapacaksın?
Ya.
Ha?
Ne diyorsun?
Hani sıkınca dürbün açılıyor ya, onu mu yapacaksın?
Evet, nasıl yapılıyor işte.
Gel şu adamları bir alalım.
Oğlum. Terazi gibi adamlar ya. Alma beni, alma beni.
Gel canı yok. Gel. Gel gel buraya. Gel hadi.
Hadi şey oynayalım mı?
Neyse olmuyor ya, gel. Şunları yenelim.
Dur bir.
Bir dakika kalmış oğlum zaten, gel. Anam lan benim.
Dur.
Neden? Geldi. Ama sıyırdı kafasına. Beni de aldı.
Lan ben de.
Biz beyzine de bakıyor.
Hayır ya, ben buna çok sinir oldum.
Şöyle. Lan! Havada vurdum arkadaşlar. Şöyle yanına geliyor, havada vurdum.
Ali gel.
Hadi kafanı göster. Göstermiyor ki bu ya. Nerede bu?
Ben de bilmiyorum.
Aha gördüm. Anam. Aa.
Bayılınca adamlar niye yürüyor?
Babam gibi aldım onu. iki bir bir, iki, üç, dört. Ve biz yendik arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.